Evet arkadaşlar, bugün size Yusuf Asaf'la güzel bir ilahi söyleyeceğiz. O da çalmaya başladı defi. Haydi başlayalım.
Yapsın yapsın, bırak bırak. Bırak yapsın.
Keseriz orayı. Evet arkadaşlar, bugün size güzel bir ilahi söyleyeceğim. Yusuf Asaf da solumda. Güzel bir ilahi söyleyeceğiz ikimiz beraber.
Evet.
Güller açıyor Allah dedikçe içim yanıyor. Allah gidemedikçe güller açıyor Allah dedikçe içim yanıyor. Allah gidemedikçe özlerim, özlerim seni ararım, ağlarım, ağlarım Rabbim dedikçe Allah.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Yusuf Asaf ile güzel bir ilahi söyleyeceğiz. Hemen başlayalım. Hasret güllerini serdik yollara, seni bekliyoruz gel bu bahara. Hasret güllerini serdik yollara, seni bekliyoruz gel bu bahara. Hasret güllerini serdik yollara, seni bekliyoruz gel bu bahara. Medine ensarı bekler gibi bekliyoruz, hasretle özlemle ufukları gözlüyoruz. En güzel sözlerle sana selam veriyoruz. Ne olur ya Rabbi Resulünü özlüyoruz. Yetimler garipler hep seni özler, adını anınca yaşar gözler. Yetimler garipler hep seni özler, adını anınca yaşarır gözler. Topraklar yağmuru bekler gibi bekliyoruz, hasretle özlemle ufukları gözlüyoruz. En güzel sözlerle sana selam veriyoruz. Ne olur ya Rabbi Resulünü özlüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.